Kayı Hanedanı kanalına hoş geldiniz. T R T birin popüler dizisi Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi yirmi sekizinci bölümle sezon finali vermişti. İzleyiciler diziyi büyük bir heyecanla takip ediyor ve yeni sezonun ne zaman başlayacağı merak konusu oldu. Henüz yapımcılar ve T R T bir tarafından resmi bir açıklama yapılmış değil. Dizinin sosyal medya hesaplarından yapılan açıklamalara göre yeni sezonun çekimlerinin başlandığı söylenmişti. Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi dizisine dair yapılan son paylaşımlar izleyicilerin heyecanını da yükseltti. Selahaddin Eyyubi'nin yeni eşi Şemsi Hatun'un yeni görüntüleri geldi. Dizinin ne zaman başlayacağı net bir tarih verilmemiş olsa da dizinin ikinci sezonunun önümüzdeki en geç iki hafta içinde pazartesi günü başlaması bekleniyor. Öte yandan Karategin karakterine hayat veren kıymetli oyuncumuz Olgun Toker'in annesi vefat etti. Merhumeye rahmet, yakınlarına ve sevenlerine sabırlar diliyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, Allah'a emanet olun.